Nakliye yönetmeliğinde her ne kadar nakliye kesiminin gün doğumu ve gün batımında e, kesilecek diye bahsediliyorsa da e, bilindiği üzere orman muhafaza memuru devlet memurudur. Mesai saatleri de sekiz saatte sınırlıdır. Eğer e, aksi bir çalışma planı yapılmazsa sabah sekize gelmişseniz saat on yedide, sekiz buçukta gelseniz on yedi otuzda mesainiz biter. Bu saatten sonra e, nakliye kesilmesi e, bazı e, adli durumlarda e, bazı savcılarımızın, hakimlerimizin senin ne çıkarın vardı da mesai saati haricinde nakliye tanzimi yaptın gibi suçlamalarla karşı karşıya kalmaktadırlar. Bunun için mesai saati haricinde nakliye e, tanzimi yapılmaması gerekmektedir. Şimdi e, yangın fazla mesaisi e, olan saatlerde nakliye tanzimi konusu nasıl olacak? Bilindiği üzere yangın e, koruma ve hizmet tazminatı adı altında çıkmıştı. Daha sonra yangın mesaisi adı altında devam etmektedir. E, burada gün için, hafta içinde e, üç saat, hafta sonu e, on bir saat fazla mesai almaktayız. Ancak e, bu fazla mesai yönergede de e, belirtildiği üzere yangın ve koruma ile ilgilidir. Yani üretim, nakliye, damga, e, diğer işleri kapsamamaktadır. Dolayısıyla e, buradaki nakliye tanziminde herhangi bir sıkıntı olduğu zaman mesai saati haricinde nakliye e, kesmekle yüz yüze kalabiliriz. Benim sizden e, şahsi olarak yaptığım, e, size de e, yirmi beş yıllık orman muhafaza memuru olarak e, tavsiye ettiğim mesai saatleri haricinde yangın fazla mesaisine de olsanız dahi nakliye tanzimini e, yönerge gereği, yine yönetmenin e, yangın fazla mesai yönetmeliğinin e, gereği yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, burada da bir u, usul hatası olduğunda e, yangın e, fazla mesaisi alsanız dahi görevli olmadığınız, mesaide görevli olmadığınız sebebiyle e, yanlış hatırlamıyorsam Bursa'da bir abimiz e, şu anda emekli oldu. E, hafta sonu bir nakliye kesiminde o zaman e, kısım amirleri tutuklandığı bir davaydı. Davada arkadaşımıza sadece şu soruyu e, yöneltmiş e, Sayın Savcım. Mesai saati haricinde ne çıkarın var da sen bu nakliyeyi tanzim ettin diye. Arkadaşımız işletme şefinin, işletme müdürünün e, emriyle, sözlü emriyle, e, zorlamasıyla o nakliyeyi tanzim ettiğini, e, arazideki envalin bir an önce gitmesinin, e, üstümüzdeki e, Envalin zimmetinin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu adli makamlara anlatamadığımız için arkadaşımız on ay hapiste kalmıştır. Dolayısıyla mesai saati haricinde nakliye kesmenin sakıncalı bir durum olduğu bizler tarafından değerlendirilmektedir. Sizlerin de bu konuda e, dikkatli olmanızı bir meslektaşınız olarak tavsiye ederim. Videonun başında da söylediğim gibi hepimiz Orman Genel Müdürlüğü'nün emrinde, onun yönetmelikleri ve tamimlerine uymakla mükellef orman muhafaza memurlarıyız. Dolayısıyla nakliye yönetmeliğinde, çalışma yönetmeliğinde olmayan bir durumda karşılaşmamak adına yönetmeliklere ve tamimlere bizzat uymanızı tavsiye ederim. Hepinize hayırlı görevler dilerim arkadaşlar.